Yeni videodan herkese selamlar arkadaşlar. Yeni bir pubg mobile videosuyla daha karşınızdayım. Arkadaşlar bugün Musa Open hesabındayım. Yani Musa abinin hesabındayım. Şu anki ismi Knax Delpia ama bu hesap Musa Op'a aittir arkadaşlar. Yani oldlar bilir arkadaşlar. Sadece ben bunu demek istiyorum. Ciddi anlamda çok güzel, efsane ötesi bir hesap arkadaşlar. Daha önce ben bunun hesabını tanıtmıştım. Sizler de biliyorsunuzdur. Yani muhakkak bilenleriniz vardır. Cidden efsane ötesi bir hesap arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar bu görmüş olduğunuz destansı gösterişle hesap satılıktır. Ciddi alıcılar varsa açıklama kısmına Instagram bırakıyorum. Oradan bana ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Hatmıyorum, hemen hesabımızın profilinden başlayalım. Profiline geldik. Şöyle burada silah şeyleri var. Bunları göstermeye gerek yok. Şuradan hemen ünvanlardan girip göstermek istiyorum. Destansı gösteriş, silah uzmanı, beğeni meraklısı, koleksiyoncu, üstün başarı 1/100 var. Fatih ünvanları var. Vazgeçme var. Mükemmelliyetçi, eski toprak, emektar, as ünvanları var. Onun haricinde burada bayrak, avatar, avatarlarda gösterebileceğim bir şey yok. Çerçeve, bunları da göstermeye gerek yok. Hemen hesabımızın envanterine geçelim. Hesabımızın envanterine geldik arkadaşlar. En çok sevdiğiniz, en çok beğendiğiniz seti lütfen yorumlara yazmayı unutmayın arkadaşlar. Yorumların hepsini okuyorum ve kalp atıyorum. Burada başta pembe ajan seti var, biliyorsunuz yükseltilebilir uzi deseniyle beraber geldi. Silahlı hizmetçi giysisi var. Öbür yüklükte giydiği için gösteremiyorum. Kara köpek balığı dalgıç kıyafeti var. Kolcu seti, soytarı var. Şık ajan seti var. Mumya var. Vampir var. Distopya kahramanı. Kükreyen ejder, kusursuz tetikçi, maskara var, parlak yıl dönümü var, kuzey muhafızı var, yüce savaşçı, enfeksiyonlu hasta, Godzilla öfkesi, Ghidorah var, hücum timi, kıyamet çöpçüsü, Godzilla kostümü var, kızıl örümcek, galaktik kostüm, bronzer, denizlerin efendisi, çelik asker, Genbu muhafızı, tanrısal gladyatör, acımasız şampiyon, maskeli medyum, volkan birliği, badici, buzul cadısı, asi general, ölüm makinası, özel harekat, maça valisi, şafak tanrıçası, metal fırtına var, eski toprak, nebula kahramanı, ağzım ağrıdı arkadaşlar, bitmiyor bu, ne çok destan set ya. Neon menekşe, Horus var, kanatlı tiran, kızıl komutan, Nut savaşçısı, Firavun var tabii ki, olmazsa olmaz, dehşet gecesi, siyah yarışçı şövalye, pembe tüy, kanlı lady, öfke lordu, dikenli iblis, mezarlık lordu, samuray gücü, kara kanat, altın savaşçı, karton robot var, külhan beyi var, kardan kadın seti, gece korkusu, punkçı hipster, asil maskeli, şanlı maskot, küllerin efendisi, hazine kraliçesi setini ben çok seviyorum arkadaşlar. Emojisi mükemmel ötesi. Rüya kahramanı, kötü ayıcık var.
Görkemli şafak, ölümcül orak ve muhafız zırhı seti var arkadaşlar. Setlere geçtik arkadaşlar. Bunları tabii ki tek tek göstermeyeceğim. Bunları böyle aşağı doğru kaydırarak göstereceğim arkadaşlar. Bunları tek tek göstermeye kalkarsam 4 yıl falan sürebilir arkadaşlar. O kadar çok set var. Abartmıyorum. Bu arada arkadaşlar tanıtmamı istediğiniz hesapları yorumlara lütfen yazmayı unutmayın ve sizin de hesaplarınız varsa bana açıklama kısmındaki Instagram'dan ulaşabilirsiniz. Hesaplarınızın tanıtımını yaptırabilirsiniz arkadaşlar. Bunları böyle hızlı bir şekilde kaydıracağım çünkü bitmek bilmiyor arkadaşlar. Çok set var. Elim kolum ağrıdı artık. Bu arada izleyen herkesten like rica ediyorum arkadaşlar. Lütfen like atmayı, abone olup bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Bu kadar güzel bir hesabı da like atmayacağınızda hangi hesabı atacağınız yani lütfen arkadaşlar. Bir like'ı çok görmeyin, like'ları yapıştırın gelsin diyorum. Şöyle kask desenlerine geçtim hemen. 4 tane destansı kask var görmüş olduğunuz gibi. Bir tanesi cehennem sürücüsü başlığı. Diğeri maskeli medium, rock yıldızı başlığı ve galaktik başlık var. Efsanevi kaskları tek tek göstermeyeceğim. Bunları da böyle aşağı doğru kaydırıyorum ve geçiyorum arkadaşlar. Bunları tek tek göstermemiz bayağı uzun olur ve sıkılırsınız arkadaşlar. Sıkılmayın diye şöyle aşağı doğru kaydıracağım. Destansı başlık bile bir sürü var arkadaşlar. Bunları da tek tek göstermek istemiyorum. Şöyle aşağı doğru kaydırıyorum. Buralarda toplam kaç tane destansı kırmızı öğe var? Sayan krallar varsa lütfen yorumlara yazmayı unutmasınlar. Yorumlara yazıp bizi aydınlatabilirler. Toplam hesapta kaç tane kırmızı öğe var arkadaşlar? Bu da bu videonun bir sorusu olsun. Sayabilen delikanlılar varsa yorumlara bekliyorum arkadaşlar. Bunları da şöyle aşağı doğru hızlı hızlı kaydırıyorum. Bitmek bilmiyor çünkü. Gözlükleri de şöyle hızlı hızlı kaydırdım. Maskelerde de bak. Maskelerde bile var. 6 tane var. Hemen bunları da şöyle geçiyorum arkadaşlar. Bunlar çünkü o kadar önemli değil. Üst kısmı da şöyle geçiyorum. Bunların fazla önemli olacağını düşünmüyorum sizin için de. Çantalara geldik. Çantalarda iki tane destansı var. Birincisi janti sırt çantası, ikincisi kelebek kanatları var. Diğer çanta desenleri de görmüş olduğunuz gibi bu şekilde arkadaşlar. Bunları da böyle aşağı doğru kaydırıyorum. Abi bu kadar çok deseni nasıl, ne ara, ne yaptı da aldı hiçbir fikrim yok. Bayağı bir desen var ya. Ya oyunda gelmiş geçmiş bütün her şeyi almış gibi bir şey yani arkadaşlar. Cidden oldlar bu hesabı bilir arkadaşlar. Çünkü daha önce de tanıtımını yapmıştım. Şu ayakkabıları da hızlı bir şekilde geçtim. En önemli kısımlardan birine geldik. Silahlara geldik arkadaşlar. AKM'den başlıyoruz. Başta görmüş olduğunuz gibi 7 denizler AKM var ve son seviye olmuş. 7. seviyeye yükseltilmiş. Diğer AKM desenlerinde görüyorsunuz. Hesabımızın bu şekilde. Oo, buz diyarı da var. 4 seviye bu arada buz diyarı da. Burada bal kabağı da var. O da 4 seviye. Ejderha zırhını da almış. Yuh be. Kaç tane geliştirilebilir desen var. Bu ne be? M16 A4'te görmüş olduğunuz gibi başta şafağın nabzı var. 1 level. Bunu yükseltmemiş. Demek ki kullanmıyor. Ondan yükseltmemiştir büyük ihtimal. Diğer desenlerde bu şekilde.
Scarlet'e geldik. Burada başta büyülü bal kabağı Scarlet var ve son seviye yükseltilmiş 7. level. Diğer desenleri de görüyorsunuz bu şekilde. Bayağı bir desen var her silahında. Su tabancası Scarlet var. O da 5 level olmuş. Gayet iyi. M416'ya geldik. Başta görmüş olduğunuz gibi olmazsa olmaz buz diyarı var. Son level yani 7 level. Maskara da mevcut. O da son levelde. Görmüş olduğunuz gibi diğer desenlerde hesabımızın M416 bu şekilde. Bak burada göçebe de var 4 level. Kertenkele kükremesini de almış. Bu da 4 level. Yabani çağrıyı da çıkartmış. Bu da 4 level arkadaşlar. Her şeyi almış neredeyse. Groza'da orman baskını var. 5. level. Yani onun son leveli zaten. AUG'daki desenlerde görmüş olduğunuz gibi bu şekilde. QBS'de neyi var? Parlak güneş QBS'i de çıkartmış ama yükseltmemiş. Demek ki kullanmıyor. Sanhok oynamıyor. M762'ye geldik. Başta küçük midilli var. 5 level yani max level o da. Diğer M762 desenleri de bu şekilde. G36C'de de 2 tane desen var. Hemen şöyle kurmalılara geçtik. Kar 98'de 22 tane varmış desen. Yuh. Korkunç diş Kar 98 var. Son level. Hemen şöyle aşağı doğru indiriyoruz. Bakalım başka neyler var. Oo, burada bir geliştirilebilir daha var. Mehtaplı gece de var. 4 levele yükseltmiş onu da, gayet iyi. M24'e geldik. Burada Firavun kudreti var. 4. levele yükseltilmiş. 7 denizler var. 5 levele yükseltilmiş. Onun da son leveli zaten 5. Hemen şöyle AVM'ye geçiyorum. Başta Mor İntikam AVM var. 4 levele yükseltilmiş bu da. Diğer de saha komutanını da çıkarmış ama bunu yükseltmemiş. 1094'ü geçiyorum. Şöyle otomatik keskin nişancılarda SKS'de 12 tane desen varmış. Onlar da bunlar. Oo bak metal ormanı çıkartmış. Bir tane yükseltilebilir var. VSS'te de yükseltilebilir var. Karga deseni mevcut görmüş olduğunuz gibi. Mini 14'te buz sarkıtı Mini 14'ü çıkartmış ama yükseltmemiş. Bir level o da görmüş olduğunuz gibi. Diğer desenler de mevcut. MK14'te 2 tane desen var. Gayet iyi. SLR'da 4 tane var. QBU'da 5 tane var. Bunun deseni zaten yok. Hafif makinalıya geldik. Uzi'de görmüş olduğunuz gibi romantik anlar Uzi'yi çıkartmış ve 4 levele yükseltmiş. Onun haricinde vahşet de var, yükseltilebilir. O da 5 level. Burada göksel işaret var. O da 5 level arkadaşlar. Sadece Uzi'de 3 tane geliştirilebilir desen var. Yani yok artık ya. UMP45'te başta neyi varmış? Ejder nefesi var. 6 levele yükseltilmiş. Diğer desenlerde görmüş olduğunuz gibi bu şekilde. Burada bir tane daha yükseltilebilir var. O da yasak düşler isimli. Bunu yükseltmemiş, bir levelde bırakmış. Vektöre geldik. Burada kanlı diş var. 5 level bu da. Diğer desenlerden de bir tane daha çıktı. Gece çiçeği vektör var. Bu da bir level arkadaşlar.
Thompson'ımızda olmazsa olmaz baston şekeri de almış, görmüş olduğunuz gibi 5 levele yükseltmiş. Diğer desenler de mevcut. Bizon'da 4 tane var ve yükseltilebilir var. Bu kalemun saldırısı bizon var. Bu da 4 level. Hemen şöyle pompalılara geçiyorum. S686'da 8 tane desen mevcut. S1897'de 5 tane var ve kasvetli av da var. Bu da 4. seviye yükseltilmiş. S12K'da bir tane özel yapım S12K var görmüş olduğunuz gibi. DBS'de bir tane var. M249'a geldik. Burada Kış Kraliçesi M249 var. Bu da 5 level galiba. O V işareti 5 oluyor diye biliyorum ben. Diğer desenler de bu şekilde. P28'de 6 tane desen mevcut görmüş olduğunuz gibi. Tabancada bunları göstermeye gerek yok. Fazla önemli değil. Yakın dövüş Pala'da 12 tane var görüyorsunuz zaten. Hemen şöyle geçtim. Levye'de de 12 tane var arkadaşlar. Yani bu kadar desen nasıl oldu da oldu bilmiyorum ya. Burak'ta yine 5 tane var. Tavada 64 tane tava deseni var. Bir tanesi Kızıl İblis, bir tanesi Zeytin Dalı destansılardan. Görmüş olduğunuz gibi bunlar. Abi 64 tane tava deseni sen ne yaptın da çıkarttın? Bak burada inanılmaz lezzet isimli yükseltilebilir tava var. Onun haricinde şöyle aşağı doğru kaydırıyorum yine. 64 tane arkadaşlar, bu nasıl oluyor? Bana biri yorumda açıklama yapsın ya. 64 tava deseni ne ya? Arbaletinde bile 3 tane desen mevcut görmüş olduğunuz gibi. Uaz'a geldik. Godzilla var 3 level. Diğer desenlerde bu şekilde. Burada bir tane daha var yükseltilmiş. Büyülü bal kabağı var. Bu da 3 level. Uazları bu arada mükemmel ötesi. Cidden çok güzel uazları var. Altına hücum var. Burada 4 tane yine bir üstü açık uaz deseni var. Pick-up'ta bir tane var. O da gece korkusu. Sedan'a geldik. Sedan'da burada yine yükseltilmiş bal kabağı arabası ve şato arabası var. Oo, köpek balığı Dakya'yı da almış. Hızlı rengeyi Dakya da var. Bu da yükseltilebilir bir desen. Onu da söylemek istiyorum. Motosiklete geldik. İskelet arabası var. Bu da 3 levele yükseltilmiş görmüş olduğunuz üzere. Diğer desenler de bu şekilde. Burada üçlü motosikletimizden de 5 tane desen var. Bunlarda 2 tane var. Buggy'de 11 tane desen mevcut. Görüyorsunuz bunları da arkadaşlar. Teknede 3 tane desen var. Üçü de birbirinden güzel. Bak 7 denizler sürat teknesi var. Görüyorsunuz. Burada tavuk sürat teknesi var. Ve son olarak da aç köpek balığı sürat teknesi var arkadaşlar. Mavi yaratık jet ski ve buradaki diğeri de beyzbolcu jet skisi mevcut. Arkadaşlar videomuzu buraya kadar sıkılmadan izleyenler varsa lütfen yorumlara hesap tanıtımı yazmayı unutmasınlar. Bakalım kimler buraya kadar sıkılmadan izlemiş, hepsini okuyacağım ve kalp atacağım. Lütfen buraya kadar izlediysen yorumlara 2 saniyeni ayırıp hesap tanıtımı yazmayı unutma diyorum. Köfteci otobüsünde 4 tane otobüs mevcut görmüş olduğunuz gibi. Geldim. Emojileri şöyle çok kısa kısa bir iki tanesini göstereceğim arkadaşlar.
Bunların da hepsini göstermeye kalkarsak bayağı bir zaman alır. Ölüm makinesi emojisi var görmüş olduğunuz gibi. Bu da destansı. Bunları böyle hızlı hızlı geçeceğim arkadaşlar. Çünkü cidden destansı emojisi bile yani en az bir 30-40 tane vardır, abartmıyorum. İsteyenler sayabilir. Ama en sevdiğim benim bu hazine kraliçesi. Çok güzel. Tahta oturuyor abi. Mükemmel bir şey. Şöyle bir iki tanesine daha tıklayayım. Ondan sonra diğerlerini geçeceğim arkadaşlar. Distopya kahramanı, kusursuz tetikçi falan var. Yani görmüş olduğunuz setlerin hepsinin emojisi burada var. Maskara da var bu arada, tabii ki olmazsa olmaz. Kuzey muhafızı falan var. Diğer desenlerde görmüş olduğunuz gibi bu şekilde arkadaşlar. Yani aradığınız çoğu emoji, özel emoji, destans emojiler mevcut hesapta. Görüyorsunuz arkadaşlar, birbirinden güzel emojiler mevcut hesapta. Şöyle Neon Menekşe neyi mesela, ben ilk defa duydum abi, bunlar nasıl emojiler ya? Efsanevi ve epik emojiler arkadaşlar. Bunları geçiyorum. Bunları fazla uzatmaya gerek yok. Emojileri bile bitmiyor ya adamın. Bu nasıl bir şeymiş ya? Hesabımızın uçak desenlerine geldik. Görmüş olduğunuz gibi uçak desenleri de burada görüyorsunuz zaten. Yani bir 30 tane falan uçak deseni var galiba. 30'a yakın. Paraşütlere geldik. Paraşütleri de görüyorsunuz şöyle. Bunları da tek tek göstermiyorum ki sıkılmayın diye arkadaşlar. Sıkılmadan herkes sonuna kadar izlesin, hesabı görsün diye böyle aşağı doğru kaydırarak geçiyorum ama yine de bitmiyor ya. Kolum ciddi anlamda ağrıdı. Şöyle envanterine geldik son olarak. Hesabımızın envanteri de görmüş olduğunuz gibi bu şekilde arkadaşlar. Videomuzun sonuna geldik. Daha fazla hesap tanıtımı videolar için aşağıdan videomuzu beğenmeyi ve ücretsiz bir şekilde kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.